Yağmurdan sonra buğulu camlara, titreyen ellerimle yalnızlığımı yazdığım gecelerde, yalnızlığıma gündüzlerde, karanlığıma şiirlerde, mısralara seni istediğimi yazdım. Sensiz geçen her günüme, yalnız yürüdüğüm yerlere, elimdeki sigarayla vefasızlığını yazdım. Yalnızlığa terk edildiğimi, unuttuğum yüzümü, göremediğim aynalara seni sevdiğimi yazdım. Yaş toprağa, ıslak caddelere, gökyüzünden düşen yağmur damlalarıyla bir gün döneceğimi yazdım gülüm, döneceğimi yazdım. Bir gün bitti dersen bana, inan ki yenilmem, yenilmem bir daha sana. Bir kurşun, bir kurşun sıkarım kafama. Çeker giderim, çeker giderim delikanlı gibi. Dedim ya, dedim ya, seviyorum işte, seviyorum. Yine sana hasret gidiyorum. Yine sana hasret gidiyorum. Haberin olsun. Belki artık, belki artık mutlusundur. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Şimdi artık, şimdi artık hayatında serseri diye birisi yok. Anlıyor musun? Yok. Al, al senin olsun, senin olsun. Hayatın da, aşkın da. Seni benim kadar sevenler, seni benim kadar sevenler sana benim kadar hasret kalsınlar. Hasret kalsınlar. <laughs>